Güvenli olmasına dikkat edin. Doğadaki malzemeleri kullanıyorsanız da doğaya zarar vermemeye dikkat edin. Acaba Telve bu oyuncaklar konusunda ne düşünüyor? Hadi bir de onunla sohbet edelim. Merhaba öğretmenim. Merhaba Telve, nasılsın?
Sana ne la?
Ne oldu Telve? Ee, ben gittim.
Götüme.
Öyle mi? Neler yaptın peki orada? Neden gittin? Hasta mıydın? Geçmiş olsun.
Eyvallah, teşekkür ediyorum kardeşim.
Aa, çok güzel. Aferin sana Telve. Peki bizi seyrettin mi az önce? Evet, renkler vardı. O renkleri ben gördün. Nerede gördün?
Seni hiç alakadar etmez.
Evet, aynen öyle. Trafik lambalarında gördün. Hangi renkler vardı peki?